Merhaba arkadaşlar. Hadi çözüm yönteminin birinci bölümüne başlayalım. Büyük bir çözüm yöntemine başladığımız ana şimdi başlıyoruz. Şimdi ilk çözümü size söyleme gerekebilir ama aslında çok üzücü, çok kötü, korkunç olay olabilecek. Şimdi anlamı geldi. Birinci çözüm, taşla oynarken elinizdeki kan çözümü. Ben o sebebi çoktan bilmiyorum ama Google'da aratırsam iyi olacak. İçerimizdeki kan mücadelesi bize zarar vermek için gelmiş. Ve taşla oynadığımız üzerinde büyük bir sebebe yol açmış. Ve tekrarında sorduğum gibi taşla oynarken sakın taşla oynamanızı emrederim. Taşla oynarsınız, vallahi çok yanacaksınız. Yandınız. Büyük bir sebepten dolayı nasıl zaman olduğunu fark ettiğinizi size sorabilirim. Ama gerçek yolu taşla oynarken elinizdeki kan çözümünü ben de bile bilmiyorum. Ama bilirsen Google'da iyi olacak. Sebep taşla oynarken elinizdeki kan çözümü sizinle geldi. Bu çözümü siz, sizinle paylaştım. İnşallah doğrular oynanırken büyük bir keskin taşlar çok tehlikeli. Ki taşla dokunurken elinizdeki büyük tehlikeli kan artık elinize bulaşmıştır. Korktuğunuz üzere artık Google kanlardan çok korkuyor ve o yüzden Google resmi göstermemek zorunda kalmış. İnanmayın. İnanın. Çünkü çözümümüz benim için daha iyi. İşte çözüm geldi. Bana da oldu. Pardon. Ve iki tehlikeli yöntem. Parmaklarınıza bulaşabilir ve kanlı hissedebilirsiniz. Bu gerçeğin sorusu bana ne? Ben soramam dedim ve gerçeği size çıktı. Keskin taş kanı bana da çıktı. Maalesef elimizdeki kan herkese bulaştı. Keskin taş daha kötü. Biz ona tehlike kurmayalım diye aha ben oynadım ve onun yüzünden öyle bir tehlike yaşadım. Yarı bandı takarak artık kendinizi elli beş gün o kabuğunuzun çıkması ve geç, geçmesini önleyecektir. Kanımızı önleyen büyük bir tehlike, ben bile bu so- sorunda olamazdım. Gerçeğin sorusu size çıkıyor. İyi de niye tekrarında oynadınız? Neden öyle yaptınız? Yazıktır, günahtır, ayıptır diyorum.
O ayıp değil, günah değil. Biz keskin taşlılardan nefret ederiz. Kötü çocuklara taş atmanızı izin asla vermem. Çünkü artık kötü çocuklarınızı vurmanıza ve yar bandınız var. Onlara bulaşamazsınız. Çünkü artık öyle sorun yaşamayın dedik. Artık öyle dayak yemeyin diye bu dayak böyle bizim bulaştığımıza karar vereceğine söz vermiş. Böyle söz verebilir. Artık bulaşacağımıza, artık öyle yapacağımıza söz verebilirsiniz. Bana geçmiş olsun demenizi istedim. O, bu olmadı. yüz bir aboneniz var. bir milyon aboneniz var. beş milyon aboneniz var. Ben de daha fakirim dediniz. İşte size yeni bir yorum. Para istemedim. Şaka yaptım. Büyük bir forumları milyoner ol- olacağına söz verebilirim aslında. Size sahip olsun mu? Yok artık arkadaş. Hissedeceğimiz büyük bir tehlikelerden birisi kan artık ellerinize, tüm ellerinize, tüm elbisenize, tüm pantolonunuza, tüm ve her şeyinize bulaşacak. Öleceksiniz sanki sandım. Tekrarı olamaz. Ama unutmayın, elbisenizi açarsınız karnınıza, kol bacaklarınıza ulaşa, bulaşabilecekmiş. Kafam, kafama bulaşmayacak. Ancak baştan başa büyük bir döner yediğimizde artık mutlu olamazsınız dedim. O olmadı. Ya niye böyle bir sorular soruyorum Allah Allah. Büyük bir tehlike kendinize ulaşacak gibi değil. Kendinize keskin taş oynamanıza izin vermediğiniz gibi bir önlemdir. Yöntemi sizlerle sorduğum için sağ olun. Sağ olun. İkinci bölüm için büyük bir tehlikeyle maruz olduğunuza göre ikinci bölümde amcalarınız tehlikeli olarak kafanızı acıtıyor bölümü. Bu hiç olmaz galiba. Ama hepiniz izlemenizi tavsiye ederim. Hadi sağ olun. Hadi görüşürüz.